Günün en acı haberlerinden birinde sıra. Dört çocuk babası, yirmi üç yıllık öğretmen evdeki tartışma sonrası mutfaktan kaptığı bıçakla eşine saldırdı. Önce bir kızı, sonra diğerleri araya girdi. Ama hiçbiri facianın önüne geçemedi. Cani eşini ve bir evladını katletti.
Hemşire eşini ve yirmi yaşındaki evladını yirmi bıçak darbesiyle katletti. Katil zanlısı yirmi üç yıllık bir öğretmendi. Kaçarken yakalandı. Coğrafya öğretmeni Zülküf Böçkün ve eşi hemşire Kadriye Böçkün dört çocuk sahibiydi. Gece yarısı herkes uykudayken çift yatak odasında tartışmaya başladı. İddiaya göre yirmi yaşındaki kızları Asude Helen annesini korumak için yatak odasına girip o kavgaya dahil oldu. Cani mutfaktan bir ekmek bıçağı kapıp odaya koşunca araya diğer çocuklar girdi. Ama katliamı önlemeye güçleri yetmedi. Saldırgan eşini ve kızı Asude'yi feci şekilde öldürdü.
Devam et, devam et, devam et. Çık oradan.
Katil zanlısı arabayla kaçarken yakalandı. Psikolojik tedavi gördüğü öğrenilen cani adliyeye sevk edildi. Talihsiz anne ve kızın cenazesi gözyaşları arasında toprağa verildi.